Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci videoyu atıyorum. İlk videomu atmıştım. İkinci videomda size bir şey söylemiştim. Ne söylemiştim? Aa, Gaia Vandal mı alacağız? Gaia Vandal mı alacağız? Bu arada ikinci kez gösteriyorum. Burası böyle. Ya maksimum şu anlarda ama ona param yetmeyecek. O yüzden böyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Gaia Vandalımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve Bismillah deyip satın alıyoruz. Kaplamayı kullanmıyoruz. Vallahi buna 450 lira bayıldım. Kimse bilmesin. Koleksiyon. Abi. Tek tek açalım. 1. Bum. Görsel efektler. Bum. 3. Özel, 4. Özel bitiriş 3. Ama 4 oldu. Renklerden de bunu açacağım. Sizin için normaliyle ve ikisiyle bir el oynayacağım. İlk normalle oynayalım. Kötü oynayabilirim. Eğim yok. Bir şey yok. Bildiğiniz gibi. Böyle olsun maçımızı.
Karşılaşma bulundu.
Bind. Güzel. Bind güzel. Phoenix. Tam Phoenix'lik bir kaplama. Zaten olduğunu söylememiştik. Bana göre Phoenix'e bu kaplama çok yakışıyor arkadaşlar. Yani Gaia'nın intikam Vandal bir güzeldir. Bak. Vandal sıralamamda ilk 5'te şöyle. Chaos, Kuronami, bu Vandal. Ondan sonra neydi?
Düzgün araba.
Başka bir Vandal pek beğenmiyorum. Yani süreç canavarı güzel. Bir de Asil. Asil. 5'te Asil. Asil güzel bir kaplama. <clears throat>
Reis. Reis. Neyse.
Size bu arada almak için bekleyeceğim.
Dakika.
O yüzden sadece bunu alacağım.
Ne dedi bu?
Arkadaşlar bu güncel olarak rankımda geçen şeyi de göstermiştim. Birazdan da gösteririm skin rengini değiştirirken. Ya güzel ya.
Dolduruyorum.
Bu arada ilk videom, ikinci videom olduğum için ismimi bilmeyenler olabilir. İsmimi daha söylemeyeceğim arkadaşlar. Şu klasiği bir çekelim. İsmimi 5. ya da 6. videoda söyleyeceğim.
Çanta yolda.
5. videoda söyleyeceğim.
Çanta yolda.
Şimdi
Ya yoru.
Yakar.
dikkatli davranıyoruz tabii ki de.
Ne görecek?
Vuruyoruz.
Spike yerinde.
Şimdi şuradan adam gelecek büyük ihtimal.
Dikkat edin.
Ya long'dan ya buradan. Ya da hookah'dan gelir. Hookah da burası. Hookah'dan geldi iki kişiye. Teleport attılar.
Düşman savunan başlangıç.
Yürü git.
Bir.
Gözlerini kapatalım.
Çalıntıydı zaten.
Sen ne yaptın ya? Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
3'te 3. Hadi biraz hareket. Ultim hazır. Ah!
Var zamanı oynamak için şey yaptım.
Bir düşman kaldı.
Haydi.
4'te 4.
Kaçtı. Siz bunu bela sayın ya arkadaşlar.
Tek tabanca.
Allah ilk şeyim.
Abi.
Hemen havalara girme.
Rankın ne senin abicim?
Dolduruyorum.
Olmuş. Bir yazalım arkadaşlar hemen.
Hızlı hızlı.
İyisin iyisin.
Hadi hadi hadi.
Ulti. U'yu yazamadık yanında ya onun hemen. O yüzden olmadı.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Kötü. Kötü bu arada. Iy.
Vefat.
Ultim hazır değil. Ultim hazır değil. Hop yukarı.
Kötü. Pardon.
İyi deneme.
Canı az.
Dikkat.
Canım azdı. Hemen şöyle bir fullleyelim. Burada durmamıza gerek yok.
Gözlere dikkat. Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Spike B'de düştü.
Taradı ve aldı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Bu üç.
Galiba round'u alacak arkadaş. Şuradan biraz sesi kısalım. Hadi lan. Alırsın oğlum.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Spike bende.
Ah be. Enti. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi size vandalı çekeceğim.
Burada büyükler arası 9 ayı. İşime gelir.
Evet.
Vandalımız güzel arkadaşlar.
Phoenix ondan istiyormuş. Takas istiyor. Tamam bir şey. Bak seç beğen al bak. İki tane şey verdim sana. İkisini de al.
Arkadaşlar veremem şu anda. Çünkü size gösteriyorum yani skin'i. Size göstermesem eyvallah bak.
Hop yukarı.
Eyvallah.
Gözlere dikkat. Baya baya öldü bu.
Bir.
Burası.
Gözlerini kapatalım.
Zıplayalım. Spike yerinde.
Beni pikleyip ölüyorlar ya.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dolduruyorum.
Ay iğrenç, iğrençtim. Çok özür dilerim.
Bir düşman kaldı.
Çekil. Ultim hazır.
Orada.
Ama olur değil mi böyle şeyler arkadaşlar? Her zaman güzel tarayacağız diye bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben 144 yemiş kanka. Bir tane mi tutturamadın adamı?
Tek tabanca. Bu yarının son turu. Keyfi olma. Harca. Kalmaz.
Ben kaçar.
Gel yoru gel. Yoru. Yoru gel. Yoru ben buradayım.
Arkadaşlar takas
Alo. Alo.
yapayım mı?
Kanka Phoenix adam takas istiyor bak. Şimdi Neon takas istiyor.
Atalım arkadaşlar ya. Bak. Yoru verir misin kardeşim Neon'a onu?
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar böyle yapmayın ya. Toksiklik hiç gerek yok. Tam şaka yaptı da. Vermeye de bilirdi. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar.
O yoru. <laughs>
Yakar.
Yürü.
Yakar.
Her şeyi gördüm.
Hop yukarı.
Ananı avradını ya.
Reyna.
Spike A'da düştü.
Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha. Nasıl vuruyor?
Ben bu arkadaşı biraz susturacağım.
Sağda. Sağ. Sağ. Tara.
Vuracak bu arada.
Geber.
Helal lan Reyna.
Oy oğlum ne yapıyor?
Büyük ihtimal yeni başladı bu arada.
Ulti aç.
Titriyecekler.
Ah be arkadaşlar. Enti. Enti. Hala birinciyiz.
Taraf değiştiriliyor.
Sıkıntı yok kanka.
Allah fakiriz arkadaşlar. Ghost var.
Reis de icat gibi icat yapıyor.
Eğer videolarımı beğenirseniz tabii ki de abone olursanız, göndermeyi değildi bu arada.
Dolduruyorum.
Yaparsanız para kazanırsak alırız yani, ne olacak?
Dolduruyorum. Şey istesene kanka.
Size feda olsun. Size feda olsun Ghost skinleri. Size feda olsun. Ben alırım. Siz beğenin, abone olun, yorum atın. Ben size her şeyi alırım. Çok isterseniz Kick'te yayında açmaya çalışabilirim. Şimdi olmasa da. Ben Ghost almayayım. Size şey yapmak için bak skill çekmeyeceğim. Hepsi arkadaşlar. Arkalamayı kes abi. Kes abi arkalamayı.
Spike A'da düştü.
Gözlere dikkat. Pardon.
Bir.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler?
Şunu alayım ben bir.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Evet arkadaşlar, bu kadar basit.
Dolduruyorum.
Bu kadar basit. Ultimiz de geldi. Vandal'la şimdi şov yaparız. Çünkü 3 olur.
Çözüyor sanki reis.
Ultim hazır. Tamam. Sıkıntı yok.
O açsana o bir daha o kelebeği aç. Aç.
Duygularına hakim ol Mio. Tıpkı eğitimde yaptığımız gibi.
Baki var mı Baki beyler?
Dolduruyorum.
Baki bak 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 ya da o
Silah lazım. Teşekkür.
İsterseniz bu turu kazandırayım sonra alayım.
E A R
Ya da ya bununla kazandıracağım bu turu, bununla.
A R
Yetişin.
Ama bir kişinin gelmesi lazım. Ya kötülemek gibi olmasın da Raze, Skye ve Sage baya kötü.
E L E E L
Yani galiba bizim Reyna da öyle demir falan. Bura.
Hadi biraz hareket.
Öldüm.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Tamam. Buradan aldık.
Dikkat edin.
Şöyle canı fullleyelim. Aa, Spike buradaymış. Pardon arkadaşlar. Pardon, görmedim. Yeni ping sistemini hiç sevmediğimden.
Uzun geliyor.
Uzun mu geliyor? Helal lan. Çok iyisiniz. Şöyle bir şey atayım.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek.
Bu arada bu Y arkadaşlar. Bilmeyenler varsa, almak isteyenler varsa. Bu sol tık. Bu sağ tık. 1, 2 kere spamlayınca değişiyor.
Dolduruyorum.
1, 2, 3 kere spamlayınca da değişiyor.
Ayı atsana.
Ya yazıyorum artık.
Dolduruyorum.
Ya ne diyorsun?
Sanki fake attılar gibi geldiler. Gerçekten Allah. Bu sefer iyi vurdu Clove. Clove gerçekten gerçi MVP'ymiş.
Spike yerleştirildi. Yeter.
Evet.
Clove B'de. Sağ var 2. Long olabilir.
Ne yapıyorsun gülüm?
Bir düşman kaldı.
Abi sakin. Çöz abi çabuk.
Etkisiz.
Ha, patladı ya. Enti.
Tek tabanca.
Orada ne yaptım kanka biliyor musun? Ben şey dedim ama. O kadar sekeceğini düşünmedim. Taraya taraya vururum dedim.
Son sayı.
Yok abi ya, o olmuyor. Onun bir taktiği var da bilmiyorsan hiç gitmiyor.
He, sen biliyorsun yani.
Yok, ben de bilmiyorum. Ama var bir taktiği. Vandal değişmek isteyen var mı?
Gel abi.
Evet arkadaşlar, adamı vandaldan attık. Oo, bu da bayağı bak. 5. sıra, belki 4'e atabilirim. Yani o
Çanta yolda.
Ne görecekler ki?
rüzgar bilmem ne. Bak karbon yiyeceğiz şimdi ya. Ben de en sevmediğim şey karbon yemektir arkadaşlar.
Gözlere dikkat.
Çok pardon.
Ta.
Ya senin ben var ya, senin ben var ya, senin ben var ya. Arkadaşlar Neon yüzünden öldük.
Sırası bende.
Çık çık ultiden çık, vurdular işte.
Çıkma çıkma.
Geri geldim.
Kaç kaç, Clove'un ultisi bitecek.
Spike B'de düştü.
Tam bitti.
Gidiyorum.
Spike'ı bırakma. Ben unuttum ben ölüyorum.
B'de adamlar. Kuruyor şu an.
Dostlarımı yok edemezsin.
Oo.
İşin bitti.
Bir düşman kaldı.
Helal. Spike düştü, Spike düştü.
AFK değil, AFK olmalı.
Dikkat et, olmayabilir.
Ping'e 15-16 arada oynuyor çeker. Evet. Pingi sabit.
Ölecek galiba arkadaşlar.
Son 30 saniye.
E ne at bir yere?
Gidiyorum.
Işınlanma sakın. Büyük ihtimal bekliyor orada.
Son 10 saniye.
Artık ışınlanabilirsin istersen. Adam gerçekten AFK.
Tek tabanca.
Günü kurtardım işte. Büyütmeye gerek yok.
Kazanan alır.
Eşya al, paraları ev, ratatata. Sonra da serbestiz.
Evet arkadaşlar. Bu Vandal'la oynuyoruz. Ben yatacağım bu şeyden sonra arkadaşlar. Geç oldu saat.
Ben kaçar.
Saat 10. 5 geçiyor. Aslında daha önceden yatmam lazımdı da yatmadım. O yüzden bundan sonra ben yatacağım.
Hadi hadi hadi.
Yatacağım diyorsam saat ya 9'dur ya da 10 falandır arkadaşlar. Onu da bilin.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Yakar.
Şunu bir alayım. Klon açsaydı iyi olurdu.
Yardım.
Yardım. Burada hepsi. İkisi burada.
Giriyorlar arkadaşlar. Aynen kardeşim.
Spike B'de düştü.
Hop yukarı.
O ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen genç yeteneksin bak, bu şeyin değerlendir, iyi oynuyorsun.
Ah, kızdım ama.
Şifacıları gitti. Ultim hazır.
Ah be 120.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar ben böyle neonları vurabiliyorum. Adam maşallah 3 tane ise attığı için vuramadık. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.